Merhaba Sessiz Oyuncu kanalı takipçileri, ben Ömer. Bugün sizlere arkadaşlar çok önceden oynadığım online şehir güvercinlerini oynayacağım arkadaşlar. Bu oyunu çok önceden oynamıştım ama arkadaşlar biraz beğenmedim gezme amacıyla. beş kere arkadaşlar bir, bir yere vurursanız kafanızı kuşunuz ölüyor arkadaşlar. Bütün mapleri göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi E, multiplayer yapamayacağım arkadaşlar. İnternet olmadığı için single player yapacağım arkadaşlar. E, benim her gün kullandığım e, bir tane kuş var. Macaw. City Safe'den başlayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar araba falan da geçiyor. Bir kere vurduk arkadaşlar kafayı. Ha, oyundan attı. Yine Macaw diyelim arkadaşlar. City Safe diyelim. Çöpten yiyecekler falan toplayabiliyoruz arkadaşlar. Görevimiz on beş tane adam var. Onların kafasına yapmak arkadaşlar. Space tuşuyla yapabiliyoruz. Yedik arkadaşlar çöpten. Şimdi arkadaşlar haritada siz göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Benim facecam'im oraya gelebilir. Şimdi arkadaşlar dal yediğimiz gibi için e, arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hoppa, araba çarptı. Taklaya geliyoruz. Hoppa. Arkadaşlar eğer multiplayer yapsaydık bir şeyler konuşabilecektik arkadaşlarla. Burada ölelim arkadaşlar. Size bir şeyler göstereyim. Son şey olsun bu. Şimdi arkadaşlar iyice bir tepeye çıkıp size bir şey göstereceğim. Şöyle arkadaşlar yüksek binaların üstüne konabiliyoruz. Ağaçlara konabiliyoruz. Şöyle koşalım. Neyse arkadaşlar ölelim de e, ben size şeyi göstereyim. Fabrikayı. Ağacın üstüne düştük arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bizi ana menüye atıyor. Replay diyoruz. Yine single player diyoruz. Kuşumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Ee, İngilizce bilenler bilir arkadaşlar. Burn off. Ee, sanırsam arkadaşlar bu baykuştu. Crow, Eagle, Macaw, e, Pa Pigeon. Ama arkadaşlar Pigeon pa papağan değil, Macau papağan arkadaşlar. Ringneck, Robin, Seagull, e, Starling, Swan, Beck. Bu Beck arkadaşlar ana menüye şey yapıyor. Biz yine arkadaşlar bu sefer Eagle diyelim. Kartal. E, Industry'den devam edelim. Kartal arkadaşlar böyle. Multiplayer yapsaydık arkadaşlar birilerinin üstüne de yapabiliyorduk kuşların. Şöyle arkadaşlar inerken kanatlarını çapraz yapıyor. Buradaki en yüksek yer arkadaşlar şurası. Aa. Şöyle arkadaşlar. Şuraya da göstereyim arkadaşlar fabrikayı. Borular var arkadaşlar. Fabrikada zaten borular olacak. Arkadaşlar şurası antrenman yeri, şöyle dönmek için. Bir de arkadaşlar size şu merdivenleri çıkmayı göstereyim arkadaşlar. Merdiven çıkarken daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar dönelim bir. En yukarıdan arkadaşlar e, bir görev var. Oraya çıkıyoruz. Ama gö- görevi yapabilecek miyiz arkadaşlar? Çünkü bazen görev çıkmıyor. Bu direkt havalanıyor. Şöyle arkadaşlar. Uç uç uç. Uç. Bakalım yapabilecek mi? Şöyle arkadaşlar dümdüz çıkmaya çalışacağız. Yapamadım. Come fly like a bird. Neyse arkadaşlar buradan bir hareket yapayım. Öleyim arkadaşlar. Aa, yem buldum. Et, evet, e, biz et yiyebiliriz. Şöyle yedik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ölelim. Ee, şimdi bir replay diyelim arkadaşlar. Single player diyelim. Bir de arkadaşlar Pigeon'a bakalım. Ee, Hillscape Island'da oynayalım arkadaşlar bu sefer. Ah, martı olduk. Martı değil bu ya. Normal kuş. Çöp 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 çöp. Arkadaşlar. Suya düşünce arkadaşlar suya da e, kuşlar alışkın olmadığı için direkt ölüyor. Öldürdüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle adamlar başlarını tutuyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Yavaş bir iniş yapsam bile arkadaşlar yaralanıyor. Good shot.
Şimdi şunu da öldürelim. Arkadaşlar ama adamlar da bizim gibi oyuna girebiliyor. Good shot. Bazıları arkadaşlar üçlük ölüyor. Hop, vuramadım. Good shot yapabilecek miyim? Bunu da öldürdüm. Kaç? Üç kişi kalmış. Yanardağ var arkadaşlar gördüğünüz gibi ama arkadaşlar patlamıyor. İçinde lav da yok. Yapamamışlar galiba. Şöyle arkadaşlar derince bir inebiliyoruz. Böyle arkadaşlar yanardağın içi de. Aa, dört kişi oyuna girdi arkadaşlar. Haritayı görebilseydiniz arkadaşlar, benim şeyim orada. Facecam'im orada. Onun için göremeyebilirsiniz. Ha, vurdu. Arkadaşlar bizi gören insanlar şey yapıyor. Direkt vuruyor. Öldük ya. Neyse arkadaşlar ben size e, kar yağan yeri açayım. Single player. Bu sefer Ro Robin yapalım. Evet. Robin mi yapmıştık ya geçen sefer? Neyse. Hill Safe oynayalım. Aa, bu güzelmiş. Aa, hani kanatlarını çırpınca şey yapma. Bu kanatlarını çok hızlı çırpabiliyor arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar YouTube'a e, fazla uzun sürede atamayabilirim. Hemen arkadaşlar dakikamız bitiyor. Öleyim arkadaşlar. Diğer bir şeye geçelim. Burası da hep böyle arkadaşlar. İkinci partta mı? İkinci part çekeyim. Evet arkadaşlar. İkinci partta da diğer kuşları ve arkadaşlar diğer bölümleri gösteririm. Ee, o zaman ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.